Merhaba arkadaşlar. Tekrar yeni bir video ile aranızdayım. Ee, yeni bir tane e, M C dört konnektör sıkma, işte soyma e, takımı elime geçti. Ee, bunu sizinle paylaşmak istedim. Ee, kutusu, paketi böyle. Ee, işte kartondan, kumaştan kaplı, fermuarlı. Bunu açtığımızda e, ana olarak üç tane malzeme önümüze çıkıyor. Bir tanesi soyma, bir tanesi yine e, kablo kesme makası. Kablo kesme makası yaylı olmasına rağmen ilk elime aldığımda e, sanırım yani fabrika ayarlarından dolayı muhtemelen sert biraz, kendi açılmıyor, ağır açılıyor. Ama bu bir iki kullanımda ya da vidasından bir iki ayar yaparak düzeltilebilir. Ve bir tane de M C dört konnektör sıkma var elimizde. Şimdi öncelikle kablo makasından başlamak istiyorum. Ee, ucuyla kesme alanı büyük. Elle ellediğimde de bayağı keskin görünüyor. Parça kablolar ile e, kesmeyi deneyeceğiz. Ee, gayet normal bir şekilde siz de duyuyorsunuz ve görüyorsunuz. Zorlanmadan kesiyor. Uç kısmında pürüz bırakmıyor. Şu bölümde şöyle göstereyim. Soyma uçları var. Ee, yine bir işimiz bitince kilitlemek için mandalı var. Kötü bir ürün değil, güzel. Parasına göre iyi iş yapar diye düşünüyorum. Bunu yerine koydum. Şimdi kablo soyma aleti. Bu standart piyasada olan, yayı sert, gayet güzel. Burada sanırım görebiliyorsunuz iki buçuk dört altı milimetre kare e, hazır uçları var. Bizim solar kablolarımız altı milimetre olduğunu biliyorsunuz. Ben Bir tanesini takıyorum. Bu dediğim gibi soyacağım mesafeyi önceden bilmem gerekiyor. Takacağım konnektör, ne bileyim klemense takacaksam işte üreticilerin ee, sekiz milim, on iki milim, on milim gibi ibareleri vardır. Buna göre buraya sıkıştırıp sıkmak suretiyle gayet düzgün ve temiz bir şekilde kesti. Uç kısmını bozmadı. Yani işin doğrusu işe yaradı. Yine bir daha deneyeceğim. Dediğim gibi yani iz bırakmadan, kabloya, damarlara zarar vermeden ve düzgün bir şekilde kablo izolesini sıyırdı. Yani e, çok zarar vermeden gayet normal bir şekilde bunu soyduk. Şimdi buna bir tane konnektör sıkma ile bir tane konnektör sıkacağım. Bakalım oradaki performansı nasıl olacak. Bu konnektörü e, bir tane sıkacağım. Çünkü bunu kullanacağım bir kablo değil. Ziyan da etmek istemiyorum. E, işte kabloyu yuvasına oturttum. Burada da yazmıyor fakat muhtemelen yine iki buçuk, dörtlük ve altılık sıkma uçları var. Bizim kablomuz altılık olduğuna göre ben bunu altılık kısmına yerleştireceğim. Bunu bu şekilde takmaya karar verdim. Kabloyu tüm damarlar içine girecek şekilde izolesinin dayanacağı şekilde yerleştirip sıktım. Tek elle bunu sıkabildim. Ve bırakınca çıktı. Ne yapmışız? Gayet düzgün bir şekilde sıktı. Ve bana göre iyi bir e, sıkma oldu bu.
Ürün bana göre başarılı. Çoğu yerde e, gördüğüm, yani bazı meslektaşlarımız maalesef ki maalesef e, biz alışığız arka cebimizde pense veya yan keski gezdirmeye. İşte ne bileyim, sahaya, çatıya, güneş enerji sisteminin uygulandığı yere çıktığımızda bundan bir tane almayıp yanımızda taşımayıp, var, hepimizde var bu veya bunun benzeri bir alet hepimizde olmasına rağmen biz bunu yanımızda taşımıyoruz. Hemen arka cebimize elimizi atıp e, konnektörleri pense, yan keski ve benzeri, işte daha önce çok sık kullandığımız ve hala sık kullandığımız e, el takımlarıyla sıkmaya çalışıyoruz. Bu genelde yan keski ve pense oluyor. Yani bunu niye böyle yapıyorsun diye sorduğumda abi sıkıyor. Ne olacak ki? Yani tamam, o anlık o anlık iş görüyor. O anlık sistemi çalıştırıyor. Fakat biz ne diyoruz? yirmi beş yıl ömrü var. Faydalı ömrü var. yirmi beş yıl sonra sıfır deyip söküp atmıyoruz. yirmi beş yıl kurduğumuz sistem orada çalışacak. Ve mümkünse mümkünse periyodik bakımlar haricinde müdahale etmememiz gerekiyor. Biz bunu bu şekilde uygun ekipman ile sıkmazsak, yan keski, pense ve benzeri aletlerle sıkarsak bu konnektör yirmi beş yıl dayanmaz. Sahalarda görüyoruz, arızalarına gidiyoruz. Benim şahsi adım, şahsen kendi adıma karşılaştığım birçok arızanın sebebi konnektör yanması, konnektörün iyi sıkılmaması, e, üreticilerin önerdiği şekilde yapılmamasından dolayı kaynaklanan arızalar. Çok pahalı bir alet değil. Herkesin istediğinde takım çantasında bulundurabileceği fiyatta. Zaten e, tamam, yani belki farklı yorumlarda bulunabilirsiniz ama ben bunu alıp çantama koyamıyorsam ben bu işi yapmayayım arkadaşlar. Siz de yapmayın. Güneş enerjisi işiyle uğraşıyorsak bu aletlerden çantamızda olmalı. Şimdilik toparlıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize kolay gelsin. İyi çalışmalar. Bir sonraki videoda yine görüşmek üzere. Hoşça kalın.